Herkese merhaba beyler, bayanlar, abilerim, ablalarım, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün sizlerle birlikte bu video şeyde çekiyorum, <laughs> evde çekiyorum. Bu videoda vlog çektik ama ilk vlog deneyimim olduğu için biraz komik oldu, sıçış oldu. O yüzden bu da bir uyarı olsun. Hani uyarı olsun ne? Bu da bir uyarı videosu olduğu için bunu en öne koyacağım. Bu kadar yani. Büyük ihtimalle şey yaparsınız artık, hani işte videoya geçebiliriz. Hadi görüşürüz. Biz herkese merhaba söyleyemedim. Herkese merhaba beyler, bayanlar, abilerim, ablalarım. Bugün sizlerle birlikte neden bu maskeyi taktım? Öncelikle vlog çekiyorum. İkinci olaraksa Deadpool filmine gideceğiz.
Gittik.
Gideceğiz.
Adam daha gittiğini falan.
<laughs> Yok, gittik gittik ama zamanda şey oldu.
Zamanda kaydı.
Sıkıntı olduğu için gittik filme. O yüzden video çekemedim. Bittikten sonra çekiyorum. Neden bittikten sonra çekiyorum inan bilmiyorum. Şimdi yemeğe gideceğiz. Sokakta böyleyim, evet.
Oraya doğru geliyorum da.
Yani böyle bundan dolayı. Ne yapıyoruz? Film nasıldı bu arada? Film burada, ha dur yanımda.
Film gayet iyiydi bu arada.
Dur bekle, önce adamları tanıtacağım. Yanımda Falcon, yani Falcon LTD, yani Doğan Daşçı.
1218 numaralı evrendeki Wolverine.
Ve diğer yanımda Last Comrade Ege.
O da Iron Man.
Oğlum kırma lan, dur zaten.
A-Train, Iron Man, her şey.
Ve ben NDNG <laughs> Özbey Batur olarak. Tabii ki de iki kişi daha vardı normalde.
Özbey Batı.
Biri BRKYLCN.
İkincisi kim?
Evet, ikincisi bana da
İkincisi de abi.
Adem mi?
söylenmedi.
Hayır yok. Kung Fu Panda ekibi olsa keşke diyecektim hani.
Ha.
Keşke Kung Fu Panda'daki ekip olsaydı, çok daha güzel olabilirdi.
Ege'yi istemiyor musun?
Hayır, Ege ek olarak. Ege eksin sen dur.
Geçen gün de öyle, geçenki ayrılmada da böyle yapmıştın ya, komik olmuştu.
Yani şöyle. Kung Fu Panda'da video çekmedim de. İşte bilen biliyor. İzleyen videoyu anlar.
Onu bilen bilir.
Onu bilen bilir. Son olarak da bu arada siz bilmiyorsunuz arkadaşlar, bakın şu arkamda gördüğünüz kız Güven Pool.
Kapalı olan.
Ha?
Ha.
Güven Pool arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet. Dostum orada kimse yok.
Sevgilim olurken yine nasıl ya?
Dostum,
Bak bekle.
Orada kimse yok.
Şimdi bak.
ilaçlarını almayı mı unuttun?
Bak burada sevgilim merhaba. Bak herkese merhaba diyor şimdi, nasıl? Yani arkadaşlar bu arada söyleyeyim, Doğan şizofren olduğu için göremiyor. Sadece Ege, ben yani genel olarak herkes görüyor. Sadece Doğan şizofren olduğu için göremiyor.
Arkadaşlar, hastaneye yatırmayı denedik.
Söyle.
Olmuyor.
Evet, olmuyor yani.
İlaçlarını da al diyoruz. Al demiyor muyuz?
Almıyor kendisi.
Diyor.
Diyoruz evet.
İlaçlarını adam kendisine diyor. Arkadaşlar bunu alacak hastane arıyoruz.
Dördüncü duvarı kırma yan etkisi var.
Evet.
<laughs>
Deadpool izledikten sonrasında biraz fazla esilenmiş.
Biraz fazla. Oğlum bence çok iyi yani şu an. Maske, bu arada maskeyi niye taktım diye sorarsanız hem film için hem de beni görmeyin diye.
Buna 500 lira ver.
Yüzümü, buna 500 lira verdim.
Artı 125, 625
125'i ne? Ha şey. Kumaş 125 lira doğru. Böyle. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Yemeğe gidince haber veririm ben. Yemek yerken görürsünüz büyük ihtimalle. Nereden durduruluyor lan bu?
Kaç saattir bir şey gerçi bitmedi dur.
Evet, şu an bir tane yemekçiye gidiyoruz. İsmini bilmiyorum. Doğan Falcon LTD ŞT'yi biliyor.
Ben Wolverine'im o. Dünya 1218.
O pardon, o Wolverine. Dünya 1218. Ege öyle tutma, millete saplaması. Şöyle tut ki. Ya öyle değil mi? Şöyle yani. Cebe... <laughs> Çok mantıklı.
Hadi bakayım.
Çok mantıklı.
Şu an göster göster göster.
Abi.
Şu an çarpan varsa kendisi bana çarpıyordur.
Haklı.
Gelsin bana çarpıyor.
Haklı. Haklı yani.
Gelsin bir de. <laughs>
Abi takım elbiseyle.
Arkadaki kızlar gizlice fotoğrafını çekti bu arada.
Takım elbiseyle. Çeksin oğlum takım elbiseyle.
Kanka gelsin bir de bunu.
Öyle.
Neyse.
Neyse.
Bu Deadpool filminden çıktık, şu an özgüvenim yüksek yani.
Abi.
Benim de yüksek.
Ben Deadpool mu? <laughs>
Bak benziyor dedim.
Abi sonuçta
Dedim.
O harika bir maske.
Deadpool. Durdurmamız lazım.
Baba izledin mi filmi? Demin izledik, çıktık.
Tabii canım.
Güzeldi.
Mükemmel.
Çok güzel, izle.
<laughs> Oğlum sokaktan
Oğlum çok iyi lan. Oğlum böyle gezeceğiz lan.
şu an Kızılay Meydanı'nın ortasındayım ve böyleyim.
Böyle.
Hani benim durumumu düşünün. Durumum çok zor. Evet, Doğan sağ olsun bizi, Falcon arkadaşımız bizi şey yaptı.
Oğlum götürüyorum işte, niye bu şey yapıyorsun?
<laughs> Abi kaybolduk. Ama götürüyorum diyor.
Kaybolmadık oğlum, götür. Lan Kızılay'dayız, nasıl kaybolduk?
Bizi Ulus'a götürecek. Şu an Kızılay'dan beridir Ulus'a yürüyoruz.
Kaybolduk arkadaşlar burada.
Sizi Dikmen'e götürmüş.
No, daha da kötü.
Sıkıntı yok oğlum. Ben bu şeyle var ya. Ama üstümdekiler uygun değil ya.
Bana bir silah bulun, ben John Wick olacağım.
Adam çantada var.
Saçı da açarım.
Çantamda iki tane var.
Yanında mermilerden var mı?
Mermilerden de var bu arada.
Çok iyi.
Oğlum gözüm çok garip.
Adamlar bize dedi ki. Adamlar bir bak bize dedi ki Memati dedi.
Evet.
Ha?
Evet.
Bir anda adamın harbiden
Oğlum evet, bana
Bende bir şey yok abi.
silah bana dediler onu.
Memati dediler. Anan sana mı dediler?
Evet.
Ben bana dediler zannettim.
Oğlum biz ikiliz.
Adam bak bana sen niye takmıyorsun? Bende niye bir şey yok?
Abi
Şu kılıcı biraz ben taşıyayım.
Ah.
kılıç Ege.
Silah ver o zaman.
<laughs> Oğlum arkamda Kızılay AVM mi var lan?
Bir adam böyle diyecek ki Memati, bir sonraki Memati diyene adam silahımı çıkaracağım.
Galiba AVM var. Yok değilmiş.
Ama o bir kere oldu.
Umarım Memati de.
Bir daha olmaz.
Evet o bir kere Memati dediler de bir daha demezler galiba.
Nereden biliyorsun?
Oğlum çünkü Aspava'dan ya geçtik.
Çünkü başka kimse o kadar gerizekalı olamaz.
Hayır oğlum, Aspava'dan geçtik. Aspava'da yaşlı kitle var. Benim maske niye doğru düzgün değil? Heh tamam. Aspava yaşlı kitleler dolu olduğu için Aspava şeyleri.
Onu öyle tutma oğlum.
Oğlum kırılacak diye korkuyorum.
Onu öyle tutma, düz tut.
Tamam. Kırılacak diye korkuyorum ya.
Tamam düz tut, düz kırılmaz düz tutunca.
Tamam. Böyle çok uzun oluyor ya.
Ama ha.
Şöyle tutayım mı?
Kanka bizi sokmuyor artık.
Doğan şöyle tut, bekle. Abi şimdi geldik. Doğan bizi getirdi. Yemek yerken videoyu çekerim büyük ihtimalle.
Buradan geçmek için.
Çekemeyebilirim çünkü maskemi açacağım yemek yemek için. Hadi giriyoruz biz.
Dur yolcu. Buradan geçmek için bir dur yolcu. Buradan geçmek için bilmecemi bilmen gerekiyor.
Ne bilmeyeceğiz lan? Ne bilmeyeceğiz?
Bu götünü görürse ne olur?
Seninkine okeyim.
Hadi kapatıyorum ben.
Lütfen geri çık. Lütfen.
Görüşürüz.
Aç.
Abi tekrardan merhaba.
Ortaokuldaydım. Dershanedeydim.
Şimdi yemeği yedik. Tabii ki de göstermek istedim ama yüzümü gösteremem. Abi yemek nasıldı?
Abi iyi de bitiremedim.
Çok güzeldi oğlum.
Bitiremedik. Boşa şöyle.
Tek bitiren bendim.
Ege bitirdi.
Tek bitiren bendim.
Üzülelim mi abi?
Gerçekten güzeldi.
Üzülelim mi?
Abi senin gene yapan şey olmuş.
Üzülmem.
Ha yine mi?
Oğlum ben kendimi şey zannediyorum ya böyle.
Train shot gibi şu an.
Abi Kertenkele'yi biliyorsunuz mu? Kertenkele dizisi var ya.
Spider-Man'in
Ha biliyorum.
Abi yüzümde şey böyle Türk bayrağı şeklinde şey olsaydı tam kertenkele olurdum ama.
Hı. Akıncı değil miydi orada vardı?
Yok oğlum Akıncı da...
Onlar spin-off değil mi acaba?
Hayır oğlum Akıncı daha farklı bir şey.
Akıncı onun spin-off değil.
Hayır yok.
Akıncı Türk Batman oğlum.
Evet Akıncı Türk beklerim.
O benim oğlum.
Hayır oğlum o ben oluyorum. Harun Can'da ses Deadpool falan.
Aynen.
Ya.
Ya yok sonra onun live action çıktı sonra animasyon.
Hayır. İlk live action sonra animasyon işte. Aynı şey dedik lan. Abi şimdi Deadpool filmi nasıl dönecek Ege Bey? Last Comrade.
Gerçekten güzeldi.
Çok güzeldi gerçekten.
Last Comrade olarak review'umu söylüyorum. Gerçekten güzeldi. Hiç hoşlanmadığım kişiler oldu. Ryan Reynolds'ın Nice Pool oynaması bok gibiydi ama Ryan Reynolds'ın Deadpool oynamasına aşık oldum.
Doğan Bey. Kalkın.
Ben Ryan Reynolds'ın Ryan Reynolds oynadığı bir film bekliyordum. Bunu da buldum.
<laughs> Evet bunda Ryan Reynolds oynuyor.
İyiydi.
Çok iyi film. Bana gelecek olursak bana kimse sormadı. Ayıp.
Abi nasıl buldun?
Heh.
Kendine sordun ya oğlum.
Doğru, ben kendime sordum. Bekleyin abi.
Sonra bana narsist diyorlar.
<laughs> Abi bence film güzeldi. Filmin eksik yanları yok. Denilecek kadar az bence.
Yok değil oğlum var.
Yok denilecek kadar azdı.
Artıları var.
Ama beklentimiz şeydi abi.
Görsel efekt benim bazı yerlerde gözüme battı.
Multiverse.
Bazı yerlerde çok iyiydi, bazı yerlerde çok gözüme battı.
Multiverse. Abi dur bir şey konuşayım. Abi Multiverse bekledik. Ya bekledik değil de. Küçük bir beklentim vardı Multiverse'le alakalı. Çok çıkmadı yani, istediğimiz bir Multiverse alamadık. Ben öyle düşünüyorum.
Fox'la ilgili. Fox'la çok dalga geçti.
Ha evet, Fox'la çok dalga geçildi ve çok dalga geçilmesinin üzerine bir de şey oldu. Hani nasıl diyeyim? Şey yapıldı. Ne deniyordu ya Fox? Hani hem övdüler hem gömdüler.
Saygı dur.
Evet. Saygı hem de saygı duruşu oldu hem şey oldu.
İyi bir vedaydı.
Yani iyi bir şeydi. Hı.
İnsanlar kim olduğumu anlamıyor.
Geldim tekrardan. Abi pençelerin yok ya. Pençelerin olsa iyi olur.
Sertleşme sorunum var.
<laughs> Sertleşiyor sorun o sahneyi de. Abi spoiler verdik büyük ihtimalle. O yüzden spoiler uyarısı yapalım. Spoiler uyarısı.
Abi Iron Man ölüyor bu arada.
Bir daha söylesene.
Iron Man ölüyor.
Abi bu arada filmde Örümcek Adam falan var. Ondan sonra şey var.
Spider-Man.
Robert Downey Jr.'ı görüyoruz.
Robert Downey Jr. Chris Evans var. Kaptan Amerika olarak.
Ondan sonra şey var.
Robocop vardı abi.
Oğlum o sahne çok iyiydi lan. Deadpool gerçekten Kaptan Amerika zannettim. Bak şimdi Avengers.
Ama en iyi spoiler Lothar spoiler'ıydı arkadaşlar, söyleyeyim.
Avengers efsane Avengers.
Lothar spoiler'ı sıkıntı.
Oturum.
Scarlett Johansson falan.
Scarlett falan. Geri almak falan.
Scarlett Johansson geldi evet.
Disney'le tekrar anlaşmış.
<laughs> Disney'le tekrar anlaşmış. Şöyle göz gel Ege.
Ama en iyisi. Oğlum Henry Cavill çok iyiydi ya. Oğlum çok komik sahneydi.
Henry abi Henry Cavill da spoiler.
Oğlum.
Evet, Gal Gadot da spoiler.
Gal Gadot vardı.
Gal Gadot da evet.
Ben Affleck.
Ben Affleck zaten vardı.
Karısı vardı, eski karısı.
<laughs>
Ama söylenmesi gerekirse Andrew Garfield
Abi söylenmesi gerekirse bütün Spider-Man çok.
Abi en iyisi Morbius.
Morbing time.
<laughs> bütün şeyleri bir evrene toplamışlar.
<laughs> Oğlum Transformers falan çok iyi lan. Optimus Prime'in gelişi.
Benim beklediğim karakterlerin %70'ini buldum.
Ninja Kaplumbağalar.
Benim karakterle %100'ünü buldum ben. Tüm ben bile verdim.
Fazlasını buldum ben.
Sen biliyor musun ona ilgili?
Neyi?
Beklediğim karakterlerin hatırlıyor musun?
Ha evet, o çok iyiydi. Abi şuraya da anlatır mısın?
Abi anlatayım. Beklediğim karakterler arasında Gandalf vardı. Onu gördüğümüzde çok sevindim.
Gandalf çok iyiydi evet.
Gandalf bayağı iyiydi. Harry Potter'ı öldürmesi çok istediğim sahneydi yıllardır.
Aragorn.
Onun dışında Darth Vader ve Obi-Wan'ı burada görmeyi hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu.
<laughs> Çok sürpriz oldu.
Aynen.
Ben biraz öne gitme.
Bu tarz işte Karayip Korsanları göndermeleri çok güzeldi.
Korku filminden bazı kült düşmanlar vardı.
Falan. Black Panther var filmde. Bayağı.
Evet bu arada.
Aynen.
Abi nasıl geldiğini, T'Challa nasıl geldiğini bilmiyoruz.
T'Challa versiyonu. Chadwick Boseman nasıl oynamış biz de anlamadık. Yeni çekmişlerdi.
Çok garip, çok garip.
Stan Lee vardı. Bayağı kendi oynamış.
Adam always come back demiş.
Always come back beyler.
I
Yalnız comeback değil, comeback.
always come back.
En son Recep İvedik çıktı, ben bıraktım yani.
Abi evet, bu arada son boss fight'ı Recep İvedik'le yaptılar.
Meğer filmin ana kötüsü oymuş.
Meğer ana kötüsü Recep İvedik'miş.
Recep İvedik multiverse'leri yok etmeye çalışıyormuş.
<laughs>
<laughs>
Çok mantıklı abi. Abi ben şimdi videoyu kapatacağım. Çok uzun bir vlog olmadı. Olamadı.
Kesilen yerlerle birlikte maksimum 4 dakika.
Kesilen yerlerle birlikte maksimum 2 falan. 4 de olabilir. Ama iyi bir kapanış yapalım. Ama daha kapanış yapmayacağız, durun. Hepinize pışk diye böyle kafa atıp oğlum kapanış atacağız.
Daha fazla nereye gidiyoruz?
Oğlum o şeye kapanış yapacağım daha, dur.
Kapanışı yap. Dur. Oğlum ben şuradan gideyim, daha fazla yürümeyeyim onu diyorum.
O otobüs.
Nereye?
Oğlum biz aynı yerde mi gidiyoruz?
Oğlum hep aynı yerden mi kalkıyor?
Dur.
O adam binecek mi? Şey hani 323'e binecek.
Ya 323'e işte bakacağız.
Adam bizim adam uzaklaştırıyor bak.
Onu şeyden bir kaldırmışlar biliyor musun?
Ne?
Durak yerlerini kaldırmışlar.
Nasıl?
Parkın önündeki yerde.
Ha.
He. Sadece yer işareti var öyle.
Abi Kızılay AVM'nin oraya geldik, bekle.
Bence iyi yapmış.
Heh, şöyle. Tamam.
Bence iyi yer yoktu. O arkadan geçiyordun ya da önünden geçiyordun durağa.
Gördüğümüz fazla yeter. Fazla bu kadar yeter arkadaşlar. Kapanış sözünüz var mı?
Abone olun.
Ailenizi sevin, sebzelerinizi bitirin.
Yeşillerinizi değil. Yeşillerinizi. Ye.
Bana süper. Oğlum, ha bir de çocuk Deadpool'un en fazla küfür eden olması çok komik.
Ye.
Evet, o çok iyi. Onu ben unutmuştum, Doğan hatırlattı.
Onu kim oynuyor acaba ya?
Abi bakmamız lazım, evet.
Çocuğa küfür ettirmişler. Benim oğlum olsun isterdim. Ve ailesini nasıl ikna ettiler ki çocuğun acaba? Hani çocuğa şey demişler gerçekten hani.
Oğlum ne yapıyorsun? Neredesin?
Çift etmek için para verin.
Çocuğun ailesine gerçi çocuğunuza küfür ettireceğiz ve çocuk. Ben verirdim. Ben oynatırdım.
Bedava olur.
Bedava oynatırdım. Ben beni oynatın derdim.
Abi şimdi şöyle.
Kısayım zaten.
Benim de son sözüm olarak film genel olarak 10 üzerinden bence 9.5, hatta 9.9 bence.
Abartma abi.
Abi güzeldi ya. Ben beğendim. Yani bir Deadpool filminden ne beklerim?
Oğlum
Bunu beklerdim. Bir şey olarak.
eksikleri göremiyoruz, onu konuşuruz sana.
Tamam konuşuruz abi, konuşalım. Konuşalım abi.
Tüm zamanların en iyi hit filmlerinden olacağını zannetmiyorum ama gene de çok güzel bir film.
Ben tüm zamanların bırak tüm multiverse'ün en iyi filmi diyorum.
Hayır, Everything Everywhere All at Once hala en iyisi.
Hayır abi, tüm multiverse evren, hayır, multiverse konusu işleyerek değil.
Ha.
Evrenler arasında en iyi film.
Morbius en iyisi.
Morbid Time olalım, Morbius olalım.
Morbius. Morbius. Hadi Doctor Strange in the
Kapat ya.
Morbid Time. <laughs> Kapatamadım, bir dur ya.
Multiverse of Madness. Multiverse of Madness.
Bir dur, kapatamadım.
Kapandı ya. Ha.
Hayır, kapatamadım abi. Videoyu kapatıyorum.
Gelmiş lan. Gidiyor.
Gelmiş mi? 317 oğlum o.
Hadi gari hadi arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar like atıp beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.